Merhaba arkadaşlar. Bir çekiliş düzenleyeceğimizi söylemiştik. Harry Potter temalı. Atılan mesajlar ve yorumlara göre galiba hediyeler pek anlaşılmamış veya çok fazla olduğu için hepsi görülmemiş. O yüzden biz böyle bir gösterelim dedik neler var içinde. Yani neler kazanırsanız nelere sahip olacaksınız. Bununla ilgili. Böyle başlayalım. İlk önce asa kalemlerimiz var iki tane. Bir tane de asamız var. Üçünün hepsini genel olarak pakettekilerin hepsini ben yaptım. Sadece ben. İki tane matruşka bebeği adı verdiğim şeyler vardı. Onları da boyadım. Lumos ve Nox adı olmak üzere iki tane. Bir tane iksir kutusu gibi bir şey yaptım. Ve Harry Potter Sırlar Odası'nın orijinal kendi CD'si var. Üst CD'sini içeren. Onu koyuyorum. Burada gördüğünüz şey Always ve Ölüm Yadigarlarının işaretlerini içeren iki tane logo var. Bunları isterseniz masanız üzerine koyabilirsiniz ya da yapıştırabilirsiniz duvarınıza. İki tane rozet var burada. Slytherin ve Hogwarts içeren. Kazanan Hogwarts olur. Farklı bir ne isterseniz onu koyabiliriz. Tekrar yapabilirim bunları sizin için. Arkada ise gördüğünüz 3 tane Harry Potter kitabı var. Kazanan kişi bunlardan bir ya da iki tanesini duruma göre değişecek, kazanacak. Hangi kitap olduğunu siz belirleyeceksiniz. Yani herhangi bir kitabı okumuş olabilirsiniz. Onun için tekrar kendiniz seçebilirsiniz. Burada Harry Potter'ın Hogwarts mektubu ve 9 çeyrek platformunun çıktıları var. Bunları da size vereceğiz. Burada mandallar var. Ne için kullanırsınız? Belki fotoğraflarınızı yapıştırmak için kullanabilirsiniz. Size kalmış. Ben kendime Slytherin'li olduğum için bir Slytherin'li kitap ayrıcı yaptım. Kazanan kişi dediğim gibi Hogwarts, yani Slytherin olur, Gryffindor olur, Ravenclaw olur, Hufflepuff olur. Belirttiği zaman ben bunu o kişiye göre tekrar yapabilirim. Gördüğünüz gibi böyle bir hediye paketimiz var. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen gerekliliklerini yerine getirin çekiliş için. Çünkü bazı arkadaşlarımız galiba pek anlamamış çekilişte ne yapmaları gerektiğini. 5 tane arkadaşınızı etiketleyip fotoğrafı repost etmeniz gerekiyor başlıcı olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.